Diyorum. Sevgili Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, bu adalara gidiyorsunuz. Bakın bunları silahlandırdılar. Türkiye ile de uğraşıyorlar. Lütfen en azından, en azından bu sene paranızı Türkiye'de harcayın.
Ben de
Lütfen bu Yunanlılara paranızı harcamayın. Rica ediyoruz ya.
bir şey daha söyleyeyim, bitireyim. Şimdi Ümit,
Kesim, bakın Yunanistan içinde çok ciddi bir kesim buna karşı itiraz ediyor.
Eyvallah. Onları en onları en
Yani orada da bir anti-Amerikan bir dalga var.
bugün Syriza
abi ona itirazım yok.
Ya şu Türkler Allah aşkına bu yaz bir şu adalara gitmesin bakayım.
Partisi'nin açıklaması var.
E, Turizm Bakanı yapsın bu çağrıyı.
O var ya, bizim magazinciler de gidip de orada fotoğrafları çektiklerini
Biz gitmiyoruz valla adalara.
Gitmesinler bakayım.
yayınlamasınlar.
Adalara gidenler düşünsün yani.
Sorunun çözümünü bulduk.
Süremiz doldu. Ne, ne?
Adalara gidenler düşünsün.
Abi ben ben herkesi
Hayır. Ya çok ciddi para bırakıyorlar.
Çok ciddi para bırakıyor.
Ağlıyor Yunanlılar gelsinler diye.
Bizden bizden geçiniyorlar.
Gitmesinler Türkler.
ben
Hele şimdi Ruslar da gitmeyecek ki.
Bitiriyorum.
ben herkesi bu yaz Trabzon'a yayla turizmine bekliyorum.
Bitiriyorum. Bitiriyorum. Ee, görüşürüz Melik Yiğiter.
En Son Haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.